Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim şahane gösterişli bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Hardal sarısı kırk bir numara, kahverengi bin yüz kırk dört numara, yazmamın zemin renginden yüz doksan, yüz doksan sekiz numara, haki yeşili var beş yüz seksen bir numara. Yeşillerimi açıklı koyulu kullanıyorum. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım. Zürafaya düğüm atarak modelimi başlatıyorum. Başlangıçta altı tane zürafa yapıyorum. beş, altı. Baştaki zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum.
Dördüncü pırpırı yapıyorum. Pırpırları yaparken aynı boyutta olmasına dikkat edelim hanımlar. Aynı boyutta olursa çok güzel model oluşuyor. Baştaki pırpırın içerisine batarak ipimi yana doğru kaydırıyorum. Pırpır payı bırakıyorum. İçerisine batarak dört tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane pırpır yapıyorum. dört tane pırpırımı yaptım. İki zürafa boş bırakıp üçüncü zürafaya ipimi düzgün bir şekilde indiriyorum. İpimi indirdim. Şimdi altı tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Baştaki pırpırın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Buraya yuva oluşturdum. Yuvanın içerisine batarak dört tane pırpır yapıyorum.
İki tane daha pırpır yapıyorum. İki zürafa bırakıp üçüncü zürafaya ipimi düzgün bir şekilde indiriyorum. Düzgün bir şekilde indirdim. Ara yoluna tekrardan altı tane zürafa yapıyorum. Altıncı zürafam. Sayalım: iki, dört, altı. Baştaki zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Ben böyle bu sırasını tamamlayayım. Döneyim hanımlar. Birinci sırasını hazırladım zeminini. Koyu yeşil, koyu yeşili alarak yaprağını koyu yeşille hazırlıyorum. Başlangıçta bir düğüm atıyorum pırpırın içerisine batarak, aynı pırpırın içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum. İkinci pırpıra batarak zürafa yapıyorum.
Sonraki pırpıra batıyorum. Uzatmış olduğum ipimi sonradan temizleyeceğim. İki tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi başa alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Biraz daha keselim. Uzatmış olduğum ipimi de kökünden alıyorum. Yapraklarını hazırladım hepsini. Şimdi bademi yapmaya başlıyorum. Baştaki pırpıra bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırların içerisine batarak zürafa yapıyorum. Bir, ikinci zürafayı yapıyorum. İki, üçüncü zürafayı yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. İpimi sağa doğru çekiyorum. Pırpırlarım aynı ayarda olsun hanımlar. Tekrardan aynı zürafanın içerisine batarak kenara ikinci pırpırımı yapıyorum. Bu sırada bir tane zürafa eksiltiyorum. üç olan zürafam iki kalıyor.
Aynı zürafanın içerisine batarak kenara üçüncü pırpırımı yapıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Bir kalan zürafanın içerisine batarak dördüncü pırpırımı hazırlıyorum. İplerimi temizliyorum. Diğer ipimi de kökünden alıyorum. Elimle düzeltiyorum. Çok tatlı bir model oldu hanımlar. Ben diğerlerini de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız bu modelden. Keyifle yaptığım bir model. Bir de şöyle yakından tutayım. Modelin arka yüzünü gösteriyorum soldan sağa gelenler için. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Çok tatlı, çok çok da gösterişli bir model. Bir de yazmamın içerisindeki uyumunu göstereyim. Renkleri harika. Böyle bir modeli ben bu sıklıkta yapıyor olsaydım bu şekil altı yüz elli T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Bu benim görüşüm hanımlar. Siz istediğiniz fiyat bilgisini verebilirsiniz. Fiyat bilgisini düşürmek istiyorsanız şu ara zürafalarını altı yedi tane yapabilirsiniz isteğinize göre. Benim için bu şekil çok iyi. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.